Kasımpaşa Fraport Antalyaspor maçı ilk düdükle başlıyor. Yerden pas Bertu ceza sahası. İlk dokunuş. Döndü sol kanada, orta şansı. Geldi orta. Herkese açtı bir oyuncu yerde. Oyun devam ediyor. Bu az önceki pozisyon ceza sahasında yaşananlar. Savunmanın arkasında Bertu. Bertu tek vuruş, kaleci son anda. Erdem gol izin vermiyor. Daha fazla ilerleme dedi. Karşılaşmanın hakemi Koita. Şimdi Münişuya bekledi. Eysseric bekletmeden çevirdi. Çift yumruk. Elton uzaklaştıramadı gelişine. Kalecinin hatası, top ağlarda. Top ağlara gidiyor. Kasımpaşa öne geçiyor. Kaleci ve savunma arasında büyük bir anlaşmazlık. Kasımpaşa yirmi üçüncü dakikada öne geçiyor. Gaşa yerde bu arada. Bu vuruş. Mamadou Fall. Top ağlara gitti. Veysel sektirdi topu. Koita aldı, gitti, vurdu. Direkten döndü. Direğe takılıyor Fode Koita. Büyük hata. Bu hatayı değerlendiremiyor Koita ile Kasımpaşa. Bir anda iki sıfıra gelebilirdi maç. Fernando. Bertu hareketli, ona iyi pas Bertu. Bekletmeden vurdu ama yan ağlarda. Fernando. Mamadou Fall kovalıyor Ömer. Mamadou Fall dokundu. Koita şimdi. Koita vurdu, attı golü. İki oldu, dakika otuz dokuz. Savunmada hatta ikinci golü getiriyor Kasımpaşa'ya. Sert vurdu, ağları buldu. Fark ikiye çıkardı.
Fode Koita. Güray solunda kendi gitti. Larsson kurtuldu. Verdi pasını. Mehmet'i. Djilobodji. Atak devam edecek. Orta. Arkaya Bertu. Atak sürüyor yerden. Savunma girdi araya Bünyamin'in şutunda. Bünyamin çevirdi. Kafa. Savunma. Tehlike geçmiş değil. Burada Bünyamin'in yerde kaldığı an işte karşılaşmanın hakemi verdi penaltıyı. Fernando Erdem kalesinde dikkatli geldi, vurdu top ağlarda. Farkı bire indiriyor Antalyaspor. kırk beşinci dakika. Çok riskli, büyük hata. Mamadou Fall yerden çevirdi, kontrol. Koita savunma kapandı. Atak devam ediyor. Mamadou Fall orta, kafa, top ağlarda gol! Üçüncü golü buluyor Kasımpaşa altmışıncı dakika tamamlanırken fark ikiye çıkıyor. Savunmada çok büyük bir hata. Kasımpaşa'nın üçüncü golü geliyor. Büyük bir sevinç var kulübede. Güray yerden pas şimdi. Larsson tekrar Güray çevirdi, ceza sahası dokunuş, savunma kapandı. Zabo top kaybı. Eysseric. Eysseric çıkamadı. Fernando dışarıya gidiyor top. Korner. Son bir müdahale var dedi karşılaşmanın hakemi. Fabiano şimdi tırpan karşı atak. Yerden savunmanın arkasına güzel bir top Koita'ya. Koita aldı. Koita çekti topu. Koita dışarıya. Hajradinovic orta, kafa Aytaç'a sert vurdu son anda kaleci Helton Leite. Kasımpaşa çok değerli bir üç puan alıyor. Kasımpaşa üç, Fraport Antalyaspor bir maçın sonucu.